Bir sabah kahvemi alırken telefonuma baktım ve bildirim geldi. Tebrikler, ilk satışınızı yaptınız. Bu tebligat beni oldukça heyecanlandırdı çünkü ne ürün göndermiştim ne de müşteriyle bir görüşme yapmıştım. Sadece ebay'de ürünümü listelemiştim ve o an hayatımda büyük bir değişim yaşadım. O an dedim ki ben bunu yapabiliyorsam herkes yapabilir. Hiçbir ofis veya patron yoktu. Sadece internetin sunduğu bir fırsat ve doğru bir sistem vardı. Bu durum birçok insan için yeni bir başlangıç olabilirdi. Ekonomik özgürlüğünü hedefleyen ve kendi ayakları üzerinde durmak isteyen herkes bu fırsatı değerlendirebilir. Eğer sen de bu yolda bir adım atmak istiyorsan yorumlara ebay yaz sana ücretsiz bir başlangıç eğitimi göndereceğim. Bu videoyu beğen ve bir arkadaşına gönder ki bu sistemi öğrenmek seni diğerlerinden bir yıl ileri taşıyabilir. Her gün hayatımıza yeni fırsatlar sunuluyor ve bunları değerlendirmek tamamen bizim elimizde. Bugün başla ve yarın geçmişte takılı kalanlardan olma.